Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi şarkı oynuyoruz? İşte diyeceksiniz ki şimdi elinde neden büyük beyaz köpek balığı var? Çünkü karşıma yüzde yetmişlik teklif çıktı ve büyük beyaz köpek balığı elli elmasa düşürmüştü ve ben de aldım. Sonra dedim ki ben neden bunun videosunu çekmiyorum ve aynı zamanda da ya bir önceki videoma beş like attığınız için şimdi ikisini çekeceğim demiştim ve siz de beş like attınız ve ben de şimdi ikisini çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu da size iki tane gizli yer göstereceğim. Göstereceğim. Bunların için size gerekli olan lan bazı köpek balıklarını göstereyim. Ya ya bu köpek balıkları lazım ya da bu köpek balıkları lazım. İlk göstereceğim için bunlar lazım. İkinci göstereceğim için bunlar lazım. Ben de bunu aldım. Bunda yüz yetmiş teklifi aldığım için aldığım için bir orada şey kapanmış. Tablet kapandı. Kapandı. Hı. Şimdi niye yap çekmiyorum gizli yerleri dedim ve çekiyoruz. Bu arada yeni yer de geldi. Bayağı masraflı yer yani. on bin, beş bin, on bin diye gidiyor yani. Ve iki tane yer oynamak için. Burası niye kilitli? Aa, arkadaşlar benim bir tane yeri için megalodon mu lazım? Bir tane daha mı köpek balığı açmam lazım? Aa, bak bu kötü oldu. Ama ben size buradaki gizli yeri göstereyim o zaman. Onun yerinde olacaktı bir tane normal maç atarız. Evet, şimdi buraya girdik. Geliyorsunuz şuradan. Şöyle hızlıca gidiyoruz. Durun ya. Şuna gıcık olduk. Ay beleş elmas bu hesapta yoktu. Ama güzel oldu. Dur nerede? Aha bak. Şuraya geliyorsunuz. Şuraya kırıyorsunuz hızlıca. Şöyle bir yere çekiyor, açılıyorsunuz. Şöyle. İsterseniz üç tane geçebilirsiniz. Ya pislik dediğinize salıyorsunuz ya. Küçük yaştaki izleyicilere kötü olur veya oyunculara ye. Ye. Nasıl elmas geldi? Evet, şimdi böyle bir yer oluyor. Diyeceksiniz nasıl gizli yer? Şuraya geliyorsunuz ve asıl gizli yer orada. Böyle bir yer. İşte bu. Ya bu kadar mıydı diyeceksiniz. Hayır. Şuraya ineceğiz. Burada genelde hazine sandığı oluyor veya burada. Şansı yok. Burada da bir tane yiti olacaktı. E bu da çıkmamış.
Yani ben size söyleyeyim. Bu arada diğer göstereceğim yerde de de, de dümdik gidiyorsunuz. Yalnız oradan dev gibi bir yere atlamanız lazım. Oraya gittikten sonra da ilerliyorsunuz. Ateş makinesi ve bir sürü bombadan sonra gidiyorsunuz. Akıntı tuzağına kapılmadan gidip oradan tam beş tane elmas balığı var yani dip dibe. Onları koruyan da bir sürü altın dev gibi mayın var. Onlardan da kaçın. Açlıktan ölüyoruz. Açlıktan ölmem. Açlık benden ölür. Güzel. Altına hücum. Altına hücum. Altına hücum olmayan hücum. Hı hı hı. Götür uç. Hayır hayır oraya gidemem. Oraya kadar dayanamaz köpek balığı. İmkanı yok, oraya kadar dayanamaz. Anca Megalodon dayanır. Bir de Megalodon Don bu arada sadece oyunda yok, gerçek hayatta da varmış. Hmm. Bir yıl önce öğrenmiştim bir tane sualtı belgeselinde. Çok şaşırmıştım. Aha buzda. Aha Titanic'in çarptığı buzda. Ha bu arada burada Titanic detayı da var, onu da göstereyim. Derken siz ne ara buraya geldiniz? Titanic detayı da vardı. Şuradan geç. Aha elmas. Ha bu arada oradaki yiti yiyince de bir tane elmas veriyor size. Burası mıydı Titanic yeri? Altına. Burayı ben bilmiyorum. Hı, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Evet artık biliyorum. Buraya ben gelmiştim. İşte ya gelmişim gelmiştim. Şıkır zıpla. Şey yok. Burada eskiden böyle akeli makeli adamlar var. Of patladım. Hmm. Şu alttakini açsak mı? Bu video çok uzun olur.
Bunda göstergede yok ki, nasıl bakayım ki? Aa dur, bir tane daha köpek balığı diyordu. Açabilir miyim bir tane daha köpek balığı? Ah be, şunu açmayı deneyecektim ama bu. Bunu aç. Bir tane daha köpek balığı. Aga be. Bra. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer on like gelirse bu videoya veya herhangi bir videoma, bu videoma ama Minecraft bir nokta on yedi Survival gelecek. Videosu gelecek. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum ve videoyu kapatıyorum.